Fransa Ligi'nde sezonun son maçı. Ali Kerim Hocam ve ben Hasan Mustan yerlerimizi aldık. Mücadele birazdan başlayacak. Koltuklarında bu müthiş mücadeleyi bekleyen ve bizleri izleyen tüm futbol tutkunlarına merhabalar.
Merhaba Hasan. Biz de en az seyirciler kadar sabırsızlanıyoruz. Atmosfere bakılırsa bayağı heyecanlı bir maç bizleri bekliyor.
Ve evet, takımların kadro düzenleri ve saha dizilişleri geliyor ekrana. Bakalım kupayı hangi takım kucaklayacak? doksan dakika sonunda evet tüm sorularımıza yanıt bulacağız. Yardımcılardan tamam işareti geldi ve işte ilk düdükle maç başlıyor. Şut pozisyonu şimdi. Şut pozisyonu. Tehlike uzaklaştırıldı. Zamanında bir müdahale geldi. Evet, ancak faulle durdurabildi. Kanattan bir atak geliştirme düşüncesi. Kaleye bakış attı. Oradan şut gelebilir. Topa doğru geliyor. Kaleye! Kale ağzı karıştı. Rastgele vurdu ama teknik direktör vücut diliyle en güzelini yaptın der gibi bazı hareketler yaptı orada. Sonuçta hata uzaklaştırdılar. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Aradan bir pas düşüncesi. Pası aldı.
İlk on beş dakikayı geride bıraktık. Etrafına bakıyor. Pas istemişti, şimdi aldı. İleri oynadı. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Pas için boşluk arıyor. Şut pozisyonu. Vurdu. File bekçisi duvar oldu. Gole izin vermedi. Şık bir kurtarışa imza attı. Ortası içeriye doğru. Geçmiyor pas. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Ceza sahasına yöneldi. Etkili bir pas. Düdük var ve offside.
İlk anda aslında offside yok gibiydi ama ince bir karar gerçekten.
İlk yarım saatlik bölüm tamamlandı maçta. Atak devam ediyor. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Tam ayağa enfes pas. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Topla ilerliyor. Atak devam ediyor. Savunmanın arasına pas düşündü. Vuruş isabetsiz, out.
Pas istemişti, şimdi aldı. İleri oynadı. Pas geçmedi. Ara pası.
Müthiş pas.
İşte düdük ve ilk yarı sona erdi. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. sıfır sıfır bitti ilk kırk beş dakika. Maçta ikinci devre başladı. Pası aldı. İlerleyemedi. Faul. Lille serbest vuruş kullanacak. Şut attı kaleye. Şutu direkten döndü, gol olmadı.
Gerçekten de büyük şanssızlık. Direğin azizliği. Şutu attı, ben gol dedim açıkçası. Yalnız doksana da gidiyormuş.
Müthiş bir pas. Şöyle bir baktı kaleye. Attı kendini şutun önüne, geçmedi vuruşu. Ama kaptılar topu. Topla ilerliyor. Uzun toplarla boşluk arıyorlar. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Kale önüne destek gelmedi henüz. Ortası ceza sahasına. Nefis bir müdahale ve kesti pası. Şut pozisyonunda. Vuruşu gol! Maç asıl ikinci yarıda adam akıllı bir maç olmaya başladı. Can geldi, kan geldi mücadeleye. Topa öyle sert vurdu ki topun kimyası değişti adeta. Olağanüstü bir gol izledik. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor bir sıfır.
Şimdi kafasını kaldırdı, baktı içeriye. Araya bir pas tehlike yaratır. Evet, bu arada kalkan bayrak vardı offside için. Şimdi en direkt serbest vuruş kullanılacak. İleri oynadı. Destek bekledi. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Bir şut. Ama direkt, direkt, direkt. yedi metrelik kalede şutu on iki santimlik direği buldu. Büyük şok oldu gerçekten. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Bir yumruk ve uzaklaştırdı topu. Müdahale sonunda top taca çıkıyor. Savunma biraz nefeslendi. Ceza sahasını ortaladı. Of! Büyük bir hata ve golü kendi kalesine attı. Son dokunuş rakibe bedava gol verdi. Büyük şanssızlık.
Kendi kalesine gol atmak bir oyuncunun en büyük kabusudur. Yine de şans işi tabii bunlar.
Gerçekten çok talihsiz bir gol oldu onlar adına. Çok iyi düşündü. Havadan uzun bir pas. Pası aldı. Baktı kaleye. Golü kokladı. Kaleye baktı. Attı şutu kaleye. Atak olumlu bir sonla bitmedi. Bir orta. Bir kafa. Oo, kaçtı. Büyük şanssızlık. Büyük şanssızlık.
Takım olarak müthiş gayretliler. Bu açıkça görülüyor zaten. İleride pres yaparak ve takımca çıkarak pozisyonlara giriyorlar. Bunlardan bir gol çıkması lazım artık.
Düdük geldi. Serbest vuruş kararı var hakemin.
Sarı kart olması lazım.
Hakem de seni duydu hocam ve evet sarı kartı gösterdi.
Lille serbest vuruş kullanacak. Genelde kaleyi düşünen bir oyuncu. Şut!
Bu tip pozisyonları daha iyi değerlendirmek lazım. Zaman da iyice azaldı. Bir kez daha atak yapmaya vakit kalmayabilir.
Uzun bir pas. Atak devam ediyor. Pas istemişti, şimdi aldı. beş dakika var. Denge henüz bozulmadı. Beraberlik devam ediyor. beş dakika galibiyet için yeterli bir süre. Pas hatalı. İstediği yere atamadı topu. Topla ilerliyor. Atak savunmayı geçemedi. Uzaklaştırıldı top. Süre gittikçe azaldı. Şut denemeleri görebiliriz bu dakikalarda. Taca gitti top. İsabetsiz bir pas. Rakibe hediye etti topu. İşte son düdük ve müthiş heyecan hakemin son düdüğüyle sona erdi. Artık canlı yayınımızda son veda cümleleri, sesimizin ulaştığı herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Yıllardır bu koltukta sizlere sesleniyoruz. Bizlere destek veren ve çalışmalarımızla emeği geçen herkese ama özellikle Türkçe Spiker nokta com ailesine çok ama çok teşekkür ediyoruz.